kenti güvenilir ellerde. Bu ikili varken kimse sorun çıkarmaya cesaret edemez. Matt şüpheli bir şey görmüş gibi duruyor. Hey, bu bir suçlu değil. Bu bizim çekici Tom. Ama sokağın bu tarafında ne yapıyor olabilir ki? Oh hayır. Birileri Tom'un garajından yepyeni tekerlerini çalmış. Endişelenme Tom, o hırsızları bulup tekerlerini sana geri getireceğiz. Hey, o da nesi? Aradığımız tekerler olabilir gibi gözüküyor. Ama maalesef değilmiş. Sadece koca bir kutu yığını. Frank ne buldu acaba? Teker izleri hızlıca araç kullanan birisi tarafından yapılmış olmalı. Mesela bir hırsız gibi. İşte orada. Bu kamyonetin bagajı tıka basa yepyeni tekerlerle dolu gibi duruyor. Hırsız bu olmalı. Polis karakolu. Vay be, ne takipti ama çocuklar. Ve kamyonetin o yolu kullanarak kaçıp gidebileceğini tahmin edip yolu kapatmanız çok zekiceydi. Tom çok mutlu olacak. Tom'dan bahsetmişken işte o da geldi. Merak etme Tom, hiçbir yere kaçamaz artık. Şimdi Matt ve Frank tekerlerini sana geri verdiğine göre araba kentinde herkesin yollarda güvenle gittiğinden emin olabilirsin. Aferin size çocuklar.
Yeni güzel bir gün başlar. Görünüşe göre Matt ve Frank bugün sabah devriyesinde. Bir dakika bekle. Bu karışıklık ne? Başka taşmış çöp kutusu var mıdır? Diğer sokakları kontrol etmeliyiz. Beyler haklısınız. Sonra gelip de bu dağınıklık temizlenmiş mi diye bakmalısınız. Oo, burada daha fazla çöp var. Görünüşe göre araba şehrinin her caddesi böyle. Hastanenin önünde bile çöp poşetleri var. Üzülme Amber. Matt ve Frank vaka üzerinde. Ne? Çöp poşetleri kaldırılana kadar hastaneyi kapatacak mısın? Beyler, Amber çöpler etrafta dururken hastanenin açık kalmasının güvenli olmadığını söylüyor. İyi düşünce Matt. Çöp arabası Gary bu çöpleri derhal toplayacak. Bunların arkasında Gary olduğunu mu düşünüyorsun Amber? Gidip onu getirmek daha iyi olur beyler. Bu şeyler her yerde. Umarım Gary'i çabuk bulursunuz. Hey, Gary orada. Ama burada ne yapıyor? Çöpleri toplamak yerine oynuyor musun Gary? Öyleyse ne oluyor Gary? Oo, bütün gece hasta mıydın? Haklısın Matt. Amber'ın gelip yardım etmesine ihtiyacımız var. Hey Amber! Matt ve Frank Gary'i buldu. Ama o çok hasta. Hemen oyun parkına gelebilir misin?
Neyi olduğunu düşünüyorsun Amber? Çok mu fazla çalışmış? O zaman onu serinletip deposunu fullemek iyi olur. Teşekkürler Frank. Matt, acaba yedek yakıtın var mı? Görünüşe göre Gary daha iyi hissediyor. Wow! Çöpleri toplamak için heveslisin Gary. Öyleyse belki hastaneden başlamak iyi olurdu. Amber hastaneyi erken kapatmak zorunda kaldı. Çünkü etraftaki çöp poşetleri yüzünden güvenli değildi. Süper! Görünüşe göre araba şehri yakında tekrardan temiz olacak. İyi işte arkadaşlar. Bak, gölün etrafındaki virajları nasıl alıyor? Yarınki yarışı için antrenman yapıyor olmalı. Hey Jerry! Dinlenecek misin? İnanamıyorum Jerry. Jerry bütün gece yarış için antrenman yaptı. Jerry, gerçekten dinlenmelisin. Kaza yapmadan önce. Görünüşe göre bataklıktan çıkmak için yardıma ihtiyacın olacak Jerry. Matt ve Frank ne yapıyor merak ediyorum. Hey beyler! Jerry'nin yardımınıza ihtiyacı var. Gölün kenarındaki bataklıkta mahsur kaldı. Haklısın. Bu öğleden sonra yarışta olmalı. Ama bunu yapabileceğimden emin değilim. Yardım edebilir misin?
Süper! Gerçekten saplanmış değil mi? Duyduğuma göre yarış pistinde çalışma varmış. Jerry yarış saatinden önce bataklıktan kurtulabilirse şanslı. Bir fikrin mi vardı Matt? Tabii. Çekici Tom onu çıkarır. Şimdi yarış pistinde yardım ediyor. Hadi gidelim onu görelim. Tom burada. Umarım Matt onu Jerry'e yardım etmesi için ikna edebilir. Frank nerede lazım? Tom'la bir şans var mı? Sanırım Frank'in başka bir fikri olabilir. Tabii, göl kamyondan fazla uzak değil. Belki Winch Charlie onu bataklıktan çıkarıp buraya getirebilir. Süper! Görünüşe göre Charlie yardım eli uzatacak. Hey Jerry, Matt ve Frank seni bataklıktan çıkarması için Winch Charlie'yi getirdi. Süper, onu aldın. Şimdi Jerry'yi yarış pistine götürmemiz gerek. Yarışın başlamasına hala biraz zaman var. Hadi temizlen ve hazırlan.
Süper. Sadece lastiklerini değişmek gerek. Acaba Tom müsait mi? Oo, görünüşe göre Matt zaten iş üzerinde. Ve bu sefer Tom yardım edebilir. Zaman geçiyor. Bu tekerlekleri acilen değiştirmemiz gerek. Charlie tekrar kurtarıcı. Şimdi bu lastikleri takalım. Süper! Tam zamanında yarışa hazır. Yarış başladı. Ve görünüşe göre Jerry kazanabilir. Belki de bataklıkta mahsur kalması iyi oldu. Bu sayede dinlenebildi. Başardı! O kazandı. Wow! Başardın! Ve sadece birkaç saat önce bataklıkta mahsur kalmıştın. Ve bütün teşekkürler bu arkadaşlara. Ne büyük bir takım çalışması.